Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Yakup Gaming kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere GTA San Andreas işeme ve sarhoş olma, sigara içme modunu göstereceğim. Aşağıda dünyanın en iyi modu linki var. Oradan size vereceğim. Bir tane video var. O videoda kurulumunun linkini veriyor. İşte nasıl indiriliyor veriyor. Kurulum linkini veriyor. Her şeyini veriyor arkadaşlar. Biz ilk önce bakın. İlk önce sigarayı gösterelim. Şunun kullanımını da gösteriyor. Okay. Mesela burada böyle sigara içiyor. Tam doğru düzgün yapamadım ama farklı farklı çeşitli pozisyonlarda da içiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle içiyor. Şimdi bu da işeme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içiyor gördüğünüz gibi. İstediğiniz yere içebilirsiniz istediğiniz gibi. <laughs> Ama 66 görünmüyor. Siki falan görünmüyor. Bu işiyor. Şimdi de sarhoş olmayı gösterelim. Sarhoş olma da böyle. İşte arkadaşlar böyle ondan sonra kusuyor falan. İçiyor böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle de şeyler veriyor falan. Evet arkadaşlar, işte modumuz böyle geçti arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorumları yazın kanalıma abone oldum diye. Ben de o kanala olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Ve bu videomu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.